Evet, kendimizden bahsettik ve uygulamanın size sorduğu ilave materyalleri tamamladınız. Yani yazdınız veya siz de bir seslendirme yaptınız. Unutmayın, sadece dinlemeniz, bir film izler gibi izlemeniz sizi bir konuda başarılı yapmıyor. Pratikler yapmalısınız. Bunu iş İngilizcesinde de çok fazla tekrar etmiştik. Burada da tekrar ediyorum. Diyorum ki sorulara verdiğiniz yanıtlar sizin ancak pratiklerinizle güçlenir. Pratikler yapmalısınız ve pratiklerinizi bizimle paylaşmalısınız. Tell me about yourself was your first question. Right now we have the second question. Çok tanıdık olan bir başka soru. What are your greatest strengths? Yani en güçlü yanlarınız nelerdir? Okay. It also looks very easy question, doesn't it? Çok basit görünen bir soru, öyle değil mi? Ama bundaki cevap da şöyle olmamalı. I love discipline very much. And in my department I will be the first person to come and nobody will be late. Ben ilk geleceğim, disiplini çok severim ve herkes arkamdan gelecek. Veya disiplinle ilgili vereceğiniz birçok örnek olabilir. Burada asıl aradıkları yine sizin kişisel özellikleriniz değil. Bakın, kişisel özellikleriniz elbette önemli. Ama aradıkları bu değil. Aradıkları şu. Aradıkları zaten ilana yazdığı şeyler. Firmayı araştıracaksınız. İlana yazdığı şeyleri çok dikkatli okuyacaksınız. Bunun üzerine iyi bir ev ödevi hazırlayacaksınız ve mülakata öyle geleceksiniz. Peki böyle bir soruya nasıl cevap vereceksiniz? What are your greatest strengths? 1. Siz çok egolu görünmeyeceksiniz. Şöyle yazdık. This question tries to make you look arrogant. Yani burnu havada diyelim. Sizi bu soru biraz burnu havada göstermeye çalışıyor olabilir. Benim şöyle iyi yanlarım var, şu konuda başarılarım var, ödüllerim var, kitaplarım var. Evet, bu sizi biraz fazla havalı gösterir. Ama şu da olmamalı. On the other hand, you shouldn't be humble. Humble yani çok da mütevazi de diye çevirelim. On the other hand, you shouldn't be humble. Okay. Fazla egolu olmayacaksınız. Ama çok da mütevazi olmayacaksınız. Peki ne yapacaksınız? If I repeat, you will search what they are looking for. Then you will put your qualifications into it. Sizden istenenleri aradıklarıyla birleştireceksiniz. Örneğin ben zincir okulların bir tanesinde yüksek bir yönetici olma hayaliyle bir iş başvurusu yaptım. Mülakatta bana sorduklarında ben en güçlü taraflarımı, işte beni bırakın saatlerce yazı yazabilirim, 3 tane kitabım var gibi verebilirim belki. I have written 3 books up to now and it's really my biggest, greatest strength. Peki bu ne kadar değerli olabilir?
Sanıyorum olmaz. Ama şunu arıyorlarsa eğer, bolca seyahat edecek, öğretmenleri birbirine bağlayacak ve gerekirse ilave öğretmenleri bulmak için yurt dışı seyahatleri yapacak, bütün ekibi koordine yönetecek gibi bir şey yazıyorsa ben şöyle bir şey söyleyebilirim. I really love travel and I like managing people. So if I had a chance, I will travel and connect all my teachers into one hand. And if necessary, I will add more teachers from another country like England. Dolayısıyla aradıklarıyla benim güçlü yanlarımı birleştirmiş olacağım. Bir madde daha yazdık. That's not enough. Get ready to provide one or two examples. Bunu söylemeniz elbette yeterli olmayacak. Bir iki örnek de vermelisiniz. Örneğin demin bahsettiğim ben seyahat etmeyi çok severim ve öğretmenlerin bir araya toplayacağım örneğine şunu da ekleyebilirim. Şunu söyleyebilirim. Bir yurt dışı konferansına 3 şubemizi birden götürdüğümü ve orada bir ödül aldığımızı bahsedebilirim. Mutlaka örnek göstermem gerekiyor. Ayrıca mülakatta insanların sevdiği ciddi ifadeler var. Mesela bu soruyla kullanabileceğiniz enthusiasm, aşırı isteklilik veya kendini adamak, dedication, you can also use. Corporate culture, company's corporate culture, şirketin o kendine has kültürüne uyum sağlayabilmek veya communication skills. Bu tarzda kelimeleri de elbette serpiştirebilirsiniz. Ama unutmayın, dersinizi iyi çalışmış olacaksınız. Aranan özellikleri siz kendi özelliklerinizle birleşip onu bir güçlü tarafınız olarak sunacaksınız. Okay. This question finishes with this. Therefore, the best way is to use the interviewer's weapon. Bu yüzden de en önemli silahımız onların silahını kullanmak. Yani onların ihtiyaçlarına fokuslanmak ve kendi gücümüzü bu yolla göstermek. Alright. Şimdi yine programın size vereceği örnekleri tamamlamalısınız. Bunun üzerine yazmalı, dinlemeli, konuşmalısınız ve gerçekten bunu dikkatlice yapmalısınız. Baştan sağma basit işlerle istediğiniz bir şey eşiği atlayamazsınız. Okey, sıra sizde.